Ablacığım ne yapıyoruz? Ne ablası ne? Neyse ne mi yapalım? Bir dışarı çıkalım istersen yani. En azından bir hava alalım. Yok yok, polisler sonra yine bizi yakalar. Ya vardık hatırlarsan polisler bizi yakaladıktan sonra ya vardık yakardık anca geldik buraya. Ben bir daha oraya gitmem. Yoksa polisler bir daha bizi yakalar. Olmaz olmaz. Ay ilk başta o kavgayı çıkaranlardan kavgacı çıktı. Sonra geldiler elbiseyle dövüşelim dediler. Sonra şey yaptılar. Elbiseyle dövüşelim dediler. Sonra şeyin kimindi o şey miydi? Ya Emel'di galiba. Emel'in en sevdiği elbiseyi yırttılar. Sonra Esivakiki geldikten sonra polisler bizi yakaladı. Ay vallahi hikaye çok uzun. Ben hiçbir şey anlamadım. Neyse ben çıkayım da. Ya hayır, polisler seni de yakalar. Ben gizli mahallelerden gideceğim. Polisin geçmedi. Hatta üzerinde kuş uçmadığı mahallelerden gezeceğim. Merak etme, hadi görüşürüz. Aa, görüşürüz hadi. Beni de bir şey sanıyorlar. Neyse. Hı. Evet. Hemen alalım. Evet. Tamam. Suyumu da içeyim. Tamamdır. Ayakkabılarımı giysem mi giymesem mi? Yok yok, böyleyim ben. Çok abartıya girmeyelim. Akşam olunca <coughs> ay çok hastalandım. Of, dışarıda galiba korona oldum. Çok hastalandım. Ay bebişler. Bebişler mi? Bebiş olacaktı o. Sen de bayağı bir kafayı mı yedin? Ne oldu sana? Neyse hadi. Hı. Neyse hadi ben uyuyorum. Görüşürüz, görüşürüz. Görüşürüz, görüşürüz, görüşürüz. Aa niye senin odanda olman gerekmiyor mu? Anne bana masal okur musun? Tamam. Sonra da sonsuza dek mutlu yaşamışlar ve bugünkü dersimizde. Aa uyumuş. Neyse bugünkü dersimizde asla yalan söylememekti minik Nehirciğim. Evet. Nehir yok, uyandırmayayım şimdi, çok mızıkçılı oluyor. Dünyanın en ağır insanısına. Ah. Evet, şimdi uyumanın zamanı. Evet, tuvalete ben de gireyim de sonra. Öf, neyse ben de yatayım. Ben yatıyorum, tamam. Oh, merhaba, yatalım Zeynep abla. Aa, televizyon!